Evet, sekizinci aya kadar geldik. yedi ayı geride bıraktık ve sekizinci ay içerisindeyiz. Yani otuz ila otuz dördüncü haftalar arasında yaklaşık. Bebekte ne oluyor? Bebek bir kere artık zaten doğduğu zaman ek bir yardımla, inşallah doğmasın tabii ama ek bir yardımla yaşayabilecek şeye geldi artık. otuzuncu hafta, hatta yirmi sekiz, yirmi altı, tabii bunlar çok düşük haftalar ama otuzuncu haftadan itibaren artık küvöz yardımıyla çok rahat bir şekilde uzun vadeli olarak olumsuz etkilenmeyecek bir şekilde sağlık açısından artık yaşama fonksiyonlarını kazanmış oluyor. Küvöz tedavisiyle tabii ki inşallah da doğmasın diyoruz. Bir de bu haftalarda artık beyin hızlı bir şekilde devam ediyor ya gelişmeye. Bu arada beyin gelişimi ne zamana kadar devam ediyor? on yaşına kadar devam ediyor. O yüzden de rahim içinde beyin gelişimi oldu bitti falan filan diye bir şey yok. Ama çok önemli bir kısmı rahim içinde gelişiyor. Ve bu gelişmenin de paralel bir şeyi olarak da görme fonksiyonu gelişiyor. Görme fonksiyonunun geliştiğini biz nasıl anlayabiliriz ki? Şöyle anlıyoruz. Prematüre bebekler gayet güzel bir şekilde ışığa duyarlı olabiliyorlar. Yani görüyorlar. Oradan biliyoruz. Ama tabii ki görme fonksiyonunu bebeğin gelişimi açısından nasıl kullanabiliriz? İşitme fonksiyonunu kullanabiliriz. Nasıl kullanabiliriz? Güzel müzikler dinleterek, bebeğimizle konuşarak, baba adayı da bebeğiyle konuşarak, bu şekilde ona hikayeler bile anlatarak, ninniler söyleyerek, daha rahim içinde o ninnileri alıştırıp ondan sonra bunları doğum sonrasında kullanma şeklinde faydalanabiliriz işitme duyusunun gelişmiş olmasından. Görme duyusunun gelişmiş olmasından faydalanabilir miyiz? Hayır. Tabii bununla ilgili yapılan çalışmalar var. Böyle kuvvetli ışık tutmaydı, şuydu buydu falan filan. Sadece görme duyusunun geliştiğini bilmekle yetinebiliriz. Bir de tabii ki şunu da bilmek lazım. Ultrasonda bazen çeşitli hareketler gördüğü zaman anne adayları diyorlar ki acaba ışıktan mı kaçıyor falan diye. Ultrasonografi bir ışık kaynağı değil. O bir ses kaynağı. İçeriye insan kulağının duyamayacağı sesler gönderiyor. Onlar dokuda belli bir şeye çarptığı zaman geri dönüyor ve şeyde ekranda probun içine geri dönüyor. O karnınızda tuttuğumuz aletin içine ve ekranda bir görüntü oluşturuyor. O yüzden onun şeyle alakası yok. Işık algısıyla alakası yok. Bebeğin tabii ki karaciğer ve böbrekleri de bu haftalar içinde oldukça iyi bir şekilde çalışmaya başlıyor ve hatta artık karaciğer mesela anne adayının metabolizmasına bile faydalı oluyor. Yani anne adayının mesela toksik maddeleri göbek kordonundan şeye bile gelse, bebeğe bile gelse karaciğer onları gayet güzel bir şekilde metabolize edebiliyor. Çünkü artık fonksiyonları oldukça olgunlaşmış durumda.
Böbrekler gayet güzel bir şekilde üretiyor ama tabii ki böbrekler zehirli maddeleri hala da anne adayına veriyorlar. Çünkü neden? Böbreklerin ürettiği idrar bebek tarafından yutulmaya devam ediliyor. Çünkü amniyos sıvısının devamlılığı bu şekilde sağlanıyor. O yüzden de böbrekler sadece idrar yapma fonksiyonunu e, yerine getiriyor ama süzme fonksiyonu, zehirli maddeleri süzme fonksiyonu bebek doğduktan sonra başlayacak. Göbek kordonu kesilince artık zehirli maddeler göbek kordonundan anneye değil, direkt olarak kendi içinde ürettiği toksik maddeler, yani metabolizmanın son ürünü olduğu için toksik, e, yoksa dışarıdan alınan toksik değil. Onlar böbrekle ve karaciğerle atılmaya başlanacak bebek doğduktan sonra. Doğum önü izni de tabii ki bu ay içerisinde başlıyor. Tekil gebeliklerde otuz iki artı sıfırda başlıyor. İkiz gebeliklerde otuzuncu haftada başlıyor. Üçüz gebeliklerde iki hafta daha önce başlıyor falan filan. Üçüz gebelikten daha ilerisi zaten yok herhalde. Yani çok azdır örneği. İki tane önemli konu var burada. Birincisi, hiç kimse size bunu söylemeyebilir. otuz ikinci haftada izne ayrılacağınızı. Sonra bir bakarsınız ki pürüzler çıkmış. İşte sen otuz ikinci haftada doğum önü izni açtırmadın, o yüzden yasal bazı haklarından faydalanamıyorsun. Şudur budur diye. O yüzden şimdiden bir yere not alın. otuz iki artı sıfır çalışıyorsanız eğer doğum önü izni almak için yasal sürecin başlatılacağı hafta. Bazen muayenehanelerde verilebiliyor bu. Hiç S G K ile hiçbir alakası olmayan hastanelerde ve muayenehanelerde veriliyor. Bazılarında şart koşulu diyor ki S G K anlaşmalı bir hastaneden alacaksın diye. Artık S G K anlaşmalı hastaneler dolu. Oraya gidip randevu sistemiyle randevu aldıktan sonra sadece bir kere doktor muayenesine giderek alabilirsiniz. Ama bazen de iş yerinde bu işten sorumlu olan kişi bilmiyor, yanlış biliyor. Muayenehaneden de alabilirsin diyor anne adayına. Sonra anne adayı doğum yaptıktan sonra gene pürüzle karşılaşıyor. Sen S G K'dan alacaktın, yanlış almışsın diye. O yüzden bunları bilmek lazım. İkincisi, otuz yediye kadar çalışılabilir. Böyle bir hak var. Çalışayım mı çalışmayayım mı? Çalışılabilir de çalışmayabilir. Bunu anne adayı kendisi karar verecek. Ama çalışmanın şöyle bir avantajı var. Hem e, yalnız başına kalmamış olacak, işini devam ettirmiş olacak eğer ağır bir iş değilse, hem de çünkü kendi başına kurmaya, kalmaya başlayınca anne adayları hemen kurmaya başlıyorlar. İşte şöyle mi olacak, böyle mi olacak diye. O yüzden de gün boyu çalışma temposu iyi gelebilir bazı anne adaylarına otuz yedinci haftaya kadar. Bir de tabii ki o beş haftayı sonradan değerlendirme imkanı var. beş haftayı doğum sonrasına ekleme imkanı var. Bir de şöyle bir şey var. Daha bundan on beş sene öncesine kadar S G K, o zaman S S K'ydı adı. S S K'lılar otuz ikinci haftada doğum iznine çıkardı. Emekli sandığına mensup olanlar otuz yedinci haftada çıkardı. Yani öyle otuz ikide çıkayım falan diye bir şey yoktu. Bu on beş seneden beri var olan bir şey. Yani otuz yediye kadar çalışılırsa eğer ne güzel beş hafta daha bebekle vakit geçirilebiliyor. Buna göre karar vermek lazım. Ama bazı anne adayları çok yıpratıcı bir meslekte çalışıyorlar. Onlar otuz ikide ayrılmasında fayda var. Bunu artık kendisi karar verecek. İşte geçen ay söylemiştik. E, Braxton Hicks hazırlayıcı kasılmaları bu haftada daha da sıklaşabilir. Bu doğum e, sancısı değil, hazırlayıcı kasılma. O yüzden de aradaki ayrımı da iyi yapmak lazım. Braxton Hicks kasılmasıyla doğum sancısı arasındaki fark şu. Doğum sancısının tipik tanımı şu. on dakikada üç tane gelen ağrı yaratabilen, ağrı yaratmasa bile en azından bir huzursuzluk hissi veren, on dakikada üç tane gelip her biri elli saniye süren bir ağrıdır. Doğum sancısı böyledir. Doğum sancısı ilerleyicidir. Azalıp şiddetlenmez. Kural olarak genelde şiddetlenir. Yani bir öyle oldu bir böyle oldu değil. Tabii durdu da oluyor da doğum sancısının genel olarak söylüyorum ben ve rahatsız eder. Braxton Hicks, kasılma, Hicks kasılmaları da rahatsız eder ama böyle yani hakikaten böyle yüzünü buruşturacak kadar e, Braxton Hicks kasılması genelde olmaz. Kısa sürer, düzensizdir, gece genelde olmaz. Yani rahatsızlık hissi verse bile çok fazla vermez. Ayrımı o şekilde yapılabilir Braxton Hicks kasılmasıyla doğum sancısı arasındaki şeyin. Bu hafta söyleyecek çok da fazla bir şey kalmadı. Bu ay içerisinde daha doğrusu diyoruz ve bugünkü programımızı bitiriyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Bizim bir de böyle geçti.
Ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Bak.
Baksana şuna ya.
Ne güzel yatıyor.
Yine bak parlak bir şey koydu.
Dudaklar mudaklar falan her şey belli.
Hiç de böyle sakin yatıyor gibi değil normalde.
Yine.
Ha?
Hı.
Hiç böyle sakin yatıyor gibi durmuyor.
Ne o Melis?
Kordonu da almış önüne yalıyor falan.
Ha,
Kalpli bir şey.
Ha?
yakışmış ona.
Ayna.
Ayna yaptı.
Burası saç değil ha.
Arkaya ne koyduğunu gördün mü?
Plasenta mı?
Gördüm.
Hı.
Süslü bir taş koydu.
Plasenta. Bunu saç zannediyorlar ya bazen. Böyle saç olur mu?
Bu kadarmış.
Peruk gibi.
Enişte bir kere ama böyle sona doğru herhalde görmüştü birazcık.
Yok, saçlarını görürüz.
Hmm.
Olur mu ondan
Şimdi çantanın içine koyacak.
O şimdi ne yapıyor? Çantanın içine koyacak. Anladım.
Bunu tutamıyorum.
Tutarım ben.
Bu da H D görüntü. Vallahi H D bu.
Hepsini koyuyor içine.
Artık H D de var.
Ne güzel yatıyor işte.
Aynayı da koyuyor.
Yazık işte, gariban ne yapsın?
Yeni aynayı da koydu.
Ben yatsın biraz daha.
Ya.
Rujları koydu.
Azıcık daha sıksın dişini.
Aynayı
Daha var canım.
Birazcık oje koydu.
koydu.
Evet, erken daha.
Oje koydu ve kapattı. Oje koyup kapattı bir de.
Evet.
Gözlerini de açıyor arada sırada bu.
Vallahi dişi var sandım ha. Orada bir şey
Var mı? Yok yok, hiç. Gözlerini açtı bak.
Ha.
Hı hı.
Aha.
Ya sanki görüp de kapatıyor gibi ya.
Yok, bir şey göremez ki. O bizi göremiyor, biz onu görüyoruz ama.
Ha, doğru.
Vizontele'deki gibi değil yani. O da bizi görecek diye. Şu anda aktif olarak işte şey evresinde, en aktif döneminde yalanıyor malanıyor falan filan. Dondurma yedin mi?
Yedim.
Tamam işte bak. Hemen amniyon sıvısına tabii geçti. Direkt geçiyor.
Hemen geçiyor değil mi hocam?
Tabii canım. Baksana.
O ağzının oradaki ne?
O şey artefakt. Ha, alttaki mi diyorsun?
Şu gırtlağın.
Göbek kordonu. Şu.
Bebek oldu.